Allah iyiliklerini nasip etsin.
Müsaadenle Hulusi abi.
Estağfurullah.
Teyzemi alıp yine camilere gideriz değil mi anne?
Gideriz kızım. Hadi sen kahvaltıya in. Ben Nilüfer'i uyandırıp geliyorum.
Peki anne.
Nilüfer, Nilüfer hadi kalk. Nilüfer hadi. Nilüfer!
Anne! Anne! Anne ne oldu?
Alo. Dafne. Kızım nerede? Ziya. Ziya yeğenin nerede?
Vendor.
Doğru mu Ziya duyduklarım?
Maalesef.
Nerede?
Yukarıda odasında.
Nasıl öldün? Nasıl oldu bu?
Uyandırmak için odasına girmiştim. Nilüfer! Buna inanamıyorum ama sanırım aşırı dozdan ölmüş.
Ya ama neden? Niye? Sebebi ne?
Bu notu bırakmış. Affet beni abla. Bu hayata daha fazla dayanamazdım.
Kızım benim, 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 benim yavrum benim. Benim.
Vendor nerede Dafne?
Odasına kapandı. Sürekli ağlıyor.
Hala aklım almıyor. Neden?
Eski arkadaşlarının durmadan rahatsız ettiğinden bahsetmişti. Üzerinde baskı vardı. Ama anlayamadığım şey dün mutluydu. Cenazesi ne olacak dayı?
Aile geleneklerine göre.
Dayı, bilmediğim bir şey var. Nilüfer Müslüman olmuştu.
Ne zaman?
Dün Eyüp Sultan'a gitmiştik. Orada kendi isteğiyle İslam'ı seçti. Yani Müslüman geleneklerine göre gömülmesi gerekiyor.
Bu şimdilik uygun olmaz Işık. Senden sonra Nilüfer'in Müslüman olması bütünleşmişleri zıvanadan çıkarır. Merak etme. Nilüfer için inançlarımıza göre neyse yapılır. Sonra da gıyaben cenaze namazını kılarız.
Uyan.
Ha? Hayırdır?
Revire gidiyorsun.
İyi de benim bir şikayetim yok ki.
Orasını bilmem.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
İçinde gardiyan kıyafetleri var. Onlarla rahat dolaşırsın.
2 gün oldu odadan çıkmıyor.
Nilüfer'i sevdiğini hiç belli etmezdi.
Vendor için endişelenmeye başladım.
Evladım, bir dakika. Evladım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kusura bakma Hulusi abi. Ama artık bu azabın bitmesi icap ediyor.